Selamlarım YouTube kanalımıza hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber Zula Mobile güncelleme gelmiş ama ben bir hafta sonra çekeceğim. Ee, doğrusu çekiyorum. Yani peki neden bir hafta sonra çekirsin Wectori dediğinizde diğer gibi çünkü okullar. Zaten okullar yüzünden video da çekemiyorum. Oğlum şaka baka tam bir hafta oldu. Kapatın artık şu okulları ya. Her neyse gençler, Zula mobile güncelleme gelmiş. Aslında V yirmi üç nokta bir gelmiş. Peki bu güncellemenin içeriği ne arkadaşlar? Ekranda görüyorsunuz. Yani adamlar ne diyor biliyor musunuz? Allah katına mermi geçmesini artık engelledik diyorlar yani. Bildiğiniz üzere önceden mermi atınca Allah katına çıkıyordu. Ama artık o yok diyorlar. İnşallah öyledir yani. İnşallah öyledir diyelim yeniden. Yani öyle olduysa helal olsun, öyle olmadıysa da her neyse hocam sıkıntı yok yani.
Hepsini.
Şöyle bir test edelim bakalım. Mermiler nasıl? Tamam bak duvara işliyor, sıkıntı yok. Peki rakip takıma işliyor mu? Yeah. Her neyse devam ki. Yani daha test etmedik dostlar. Test edeceğiz. Bu arada bu videoda biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Ne yapıyorsunuz veya nasılsınız? Keyifleriniz nasıl dostlar? Umarım iyisinizdir. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şöyle bir bombam var kanka. Tuttun mu? Yok tutmadım. Biliyordum böyle olacağını. Neden tutmadım be kardeşim ya? Olsun gençler, sıkıntı yok yani. Uzun bir yerdir video atmıyorum kanala, doğrusu atamıyorum yani. Okuldan şeyinden falan filan da. Oho bu okul baya gerçekten beni yoruyor bugün ya. Bugün diyorum da ben bu videoyu hafta sonu çekiyorum. Bu arada arkadaşlar video günlerimizde bahsedeyim yani. Çarşamba, perşembe değil. Bir dakika lan. Pazartesi, çarşamba, cuma kanalımızda tamı tamına yedide yani akşam yedide on dokuz sıfır sıfırda bir tane video olacaktır. Haberiniz olsun. Yani onu söyleyeyim. Yani ayrıyetten de arkadaşlar gerçekten çok yoruluyorum yani video çekecek zamanım olmuyor. Yani okullar nasıl bu arada, alışabildiniz mi yani? O okul okul harbi kalem tutmayı unutmuşuz lan. Şa yalan vallahi külliyen yalan, mermiler değmiyor. Baksana şuraya ya. Bin tane mermi attım, bir tanesi değmedi ya. Bu nedir be kardeşim ya? Bak şöyle bir bombam var, geliyorsun tamam mı? Tuttum bunu. Ama niye tutmadım be kanka ya? Bu arada gerçekten oyun iki haftadır oynamıyorum. Yani eğimim meyimim bitmiş diyebilirim derken kıymalı pide, vallahi bu benim çok sıkı takipçim. Adamın dibidir bu ya. Vallahi çok seviyorum pidemi ya. Yani bu arada arkadaşlar pidemi nereden tanıyorum dersen Discord'dan. Bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamada Discord sunucumuz var. Yani video çekemiyorum. Onu söyleyeyim baştan ama artık çekeceğim. Yani hafta sonu üç tane video çekeceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Böyle stok bir şekilde atacağım. Bu arada arkadaşlar mermiler sanki bir tık değiyor gibi. Yani eskiden olsa değmezdi de. Bu arada pitte bir tane scoutçu reisimiz var sanırım. Reis neredesin reis? Yo burada yokmuş. Kardeşim neredesin ya? Adam büyük bir ihtimalle base tarafında yani. Sesini aldım gibi de. Ses kasmıyorum. Benim kulaklığım olduğu için. Olsun sıkıntı yok. Şöyle A'ya döneceğim derken saniyeden kazandık gibi. Kardeşim neredesin be ya? Ulan adamı vuramadık, saniyeden maç kazandık ya. Yani çok kolay bir maç olacak gibime geliyor. Çünkü rakip takım rakip takım gerçekten yokmuş. Şöyle hocam A W P varsa sıkıntı yok. Abim dayı oğlum bizim dayılar da artık kafayı yedi lan. Olsun sıkıntı yok. Oğlum bir otobüse bin beş yüz kişi okula gidiyoruz ya. Kafayı yiyeceğim ya. Biraz sohbet muhabbet edelim. Biraz gündelik hayatımdan bahsedeyim gençler yani. Okula bin beş yüz kişinin içindeyim. Yani hayatta kalmaya çalışıyorum. Survivor'dan daha zor şartlar arasında yarışıyoruz yani arkadaşlarımla.
Oğlum okulları kapatın lan. Harbi arkadaşlar bu okullar niye var ya? Oğlum ben okula gitmek istemiyorum. Yo gitmek istiyorum ama yani daha böyle sağlam bir sınıfa gitmek istiyorum. Yok lan daha sağlam bir sınıfa gitmek istemiyorum. Arkadaşlar benim sınıfta kırk beş kişi var. Ben kırk beş kişinin arasında ne yapayım Allah rızası için ya. Sizin sınıfınız kaç kişi mesela? Yani bu arada dönüşte otobüsler bizi almıyor. Bu arada hatta onun için bir tane video çektim. Çektim onu sildim mi? Yok şimdi. Ama yüzüm gözüküyordu sanırım. O yüzden yayınlayabilirim. Ya yayınlayabilirim diyorum. Yayınlamayabilirim. Haberiniz olsun. Zaten şu anda koymuşum buraya yayınladıysam arkadaşlar. Oğlum vallahi şansımız yok bizim ya. Bu arada bombacı bebeğim yani ulan bombacı bebeğim demeyi de özlemişim. Bu arada gerçekten aşırı berbat oynuyorum. Eğim bitmiş, her şey bitmiş. Wectori ölmüş gençler, haberiniz olsun. Yani eğimim gerçekten çok fazla kaymıştı. Nedenini bilmiyorum. Çünkü iki haftadır oyuna girmiyor lan. İster istemez kayar tabii yani. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar dayı ne yapıyorum be ya? Yani P U B G New State çıkınca P U B G New State'e geçeceğim. Haberiniz olsun. Peki güncellemeyi taratıyorduk. Video niye döndü lan? İki maç bir video mu çekiyoruz? Ulan onu da özledim lan. Bir yere çekeceğim gençler, merak etmeyin. Yani mermiler değiyor mu değmiyor mu siz karar verin yani. Eskiden Allah katına çıkıyordu, şimdi çıkıyor mu bilmem. Şöyle bir bombam var. Tuttun mu kardeşim? Tutmazsın derken bombacı bebeğim. Selamünaleyküm kardeşim. Arkadaşlar mermiler falan değmiyor. Külliyen yalan. Bu arada elim aşırı terlediği için yani şu jiroskop, jiroskop diyorum yani şu hareket etme joystick'ini bir türlü şey yapamıyorum. Alışamadım şu anlık. Olsun, sıkıntı yok. Bak tam şu köşeden şöyle bir bomba atsam tutmadım. Tamam, no problem. Evet, mermiler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzde yüz değiyor, haberiniz olsun. Harbi değiyormuş lan. Ya değişiyor ya, arada değiyor arada değmiyor yani, keyfine bağlı yani. yüzde yüz değiyor diyemem ve rakip takımda üç kişiye kadar düştü. Tebrik ediyorum buradan. Mermiler biraz garip. Şu anda gerçekten berbat oynuyorum. Elim aşırı terledi yani. Selamünaleyküm kardeşim. Dur sana ben bir bıçak sokacağım. Oğlum lan! Şş, kafayı yiyeceğim ya. Bir türlü oynayamıyorum gençler. Niye ben oynayamıyorum? Selamünaleyküm. Uy oğlum Selim ne yaptın lan? Yavaş lan, öyle adam mı vurdu lan? Helal olsun valla. Çok güzel vurdu. Ben de bu esnada bir elimi sileyim. Bir saniye geçti. Evet agalar üç sıfır oldu ve rakip takım üç kişi. Şu anda sekize bir gidiyoruz yani. Güzel bir skor değil. Kötü bir de skor değil yani. Çünkü rakip takım yok abi yani. Bekle bekle bıçak geliyor. Selamünaleyküm. Lan! Arkadaşlar ha tamam tamam bıçak bıçaktır gençler, sıkıntı yok. Ulan ben harbi oyunu oynamayı unutmuşum ya. O sırası toparlayacağız gençler, sıkıntı yapmayın yani. Şöyle hemen bir A W P'ye geçelim. Ona bir gidiyoruz aslında, güzel bir skor yani ya. O kadar kötü değil. Yani on K'da oynuyoruz. Şöyle geç kardeşim. Ay nasıl ıskaladık konuya bak. Şuradan geçiyor tam. O aga be aga be. Gerçekten çok kötü ıskalıyoruz ya.
Anne oğlum yok anne. Oğlum sıkıntı yok. Toparlayacağız arkadaşlar. Bu aim yerini tutacak ve eskisi gibi oynayacağımı düşünüyorum. Şöyle kardeşim sen de şu bombayı tutacaksın. Bombacı bebeğim. Biliyorum işi kardeşim. Ulan kaç yıllık bombacıyız lan. Bir zahmet bilelim artık. Şöyle hocam şurada adam var mı? Yok. Kardeşim neredesin? Çıkar göster. Oğlum adamlar B'de gibime geliyor. O yüzden bir B rush yapacağım. Evet abiler, B'de adam yokmuş. O yüzden seri bir şekilde A'ya döneceğim. Ulan üç kişiyi vursam T K sayılır mı? Ulan ne boş yaptım Wectori ya. Lan! Olsun, sıkıntı yok yani. Rakip takım üç kişi beş kişinin içinden geçtiler. Helal olsun, tebrik ediyorum. Bu arada arkadaşlar mermiler değmiyor, haberiniz olsun. Külliyen yalan yani. Yani bilmiyorum Zula mobil yetkilileri, ben mi bir şeyliyim yani, yoksa mermiler mi değmiyor? Şuna baksana yani. Yani silah seker kabul ediyorum da bu sekmek değil, bu başka bir şey. Ağzını satayım ya. Yani arkadaşlar bilmiyorum yani, bir tık daha böyle sekmese daha iyi olurdu gibime geliyor. Yani umarım Zula mobil yetkilileri yeniden buna bir el atarlar. Çünkü mermiler inanın yani adama değmiyor yani. Gördüğünüz gençler yani. Mermi sıkıyorum. O yetmiyor. Üstüne Glock sıkıyorum. Merminin üstüne Glock ne demek? Neredeyse gençler sıkıntı yok yani. Önce okla tarıyorum. Mermim değmiyor. Sonra Glock'a geçiyorum. Yine mermim değmiyor. Üstüne bomba atıyorum, adam ölmüyor oğlum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani adam ya hiledir ya bir şeydir. Selamünaleyküm kardeşim, Allah kurtarsın. Yani şuradan adam kesinlikle gelecek, bir bakalım. Uzak mesafeye bir sprey deneyeceğim. Derken adam gelmiyorsa biz adamın üstüne gidelim. Değil mi? Selamünaleyküm kardeşim. Tamam, çok güzel. Yani bu arada ben bu adama H S attığımı bilmiyorum yani. Çünkü rastgele taradım. Adamın üstüne mermiler gitti yani. Biraz garip olmuş yani. Eskiden de böyleydi. Şimdi de böyle. Umarım bunu çözebilirsiniz. Bomba atıyorum. Bombam daha demin gitmedi.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu izlerken keyif almışsınızdır. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. on iki kill almışız yani. O kadar da kötü oynamamışız. on iki iki altı K'da oynamışız. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Yani gördüğünüz mermiler değiyor mu değmiyor mu? Yine Allah katına kavuşuyor mermilerimiz. Olsun, sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hep mutlu kalın. Bay bay.